Merhabalar, Game Echo'ya hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle beraber Ready or Not'a alternatif olabilir mi diye Zero Hour'a bakacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim, Ready or Not'a alternatif olabilir mi diye araştırma yaptığımızda en çok Ground Branch'la karşılaşıyoruz. En çok o önerilmiş durumda ve girdim bir baktım, yapay zeka eklenmiş, yeni görevler eklenmiş benim en son oynadığıma göre. O da bayağı toparlamış, o da bayağı güzel olmuş. Taktiksel FPS tarafına sanki Zero Hour daha çok yakışıyor gibi. Bu benim düşüncem. Bu sebepten Zero Hour'la, yani 0. saatle karşınızdayız. Hadi bir bakalım nasıl bir oyunmuş bu. Oyunun ilk çıkış tarihi 12 Ağustos 2020. Steam'de Early Access'e çıktı. Bizim de şansımıza karşımıza geldi ve bir arkadaşımla beraber aldık, oynadık. Geliştiricisi Atritto. Umarım doğru okuyorumdur. Bangladeş merkezli küçük bir stüdyo, yani karşımızda bir indie oyun var. Hatırlıyorum tabi o zamanlar Steam hala TL üzerinden fiyatlandırma yapıyordu. O zamanlar co-op şekilde denediğimiz oyun maalesef çok erken Early Access'te, Early'nin Early'si haldeydi. Düşmanlar aimbot gibiydi, mekanikler oturmamıştı, genellikle çalışmıyordu. Haritalar vardı ama oynayamıyordunuz bile yani. O kadar ölümcül bir yapay zeka vardı ki karşıda. Eğer o zamanki oyun şu anda karşımızda olsaydı bu videoyu yapmıyordum zaten. Aradan geçen 4 yılın ardından oyunu resmen baştan aşağı yenilemişler. Apayrı bir oyuna çevirmişler. Şimdi tabii bugünkü konuğumuzun işi biraz zor. Çünkü karşısında Ready or Not var. Ready or Not'a göre baktığımız zaman bazı zayıflıklar gözümüze direkt çarpıyor. Özellikle yapay zekasıyla oynadığımız zaman, yani dostlarımızı yapay zekadan seçtiğimiz zaman maalesef emir zinciri çok çok zayıf kalmakta. Çok basit şekilde beni takip et, baskın yap, işte olduğun yerde kal tarzında kalıplar halinde seçebiliyoruz. Ve bu oyunun kesinlikle bu tarafını güçlendirmesi gerekiyor çünkü gerisi fena değil. Ready or Not ve SWAT'ta görmediğimiz birkaç özellik de var. Örneğin takım sayımızı kendimiz belirleyebiliyoruz. Yapay zeka tarafında elbette ki de. Bizimle beraber 6 kişiye kadar çıkartabiliyoruz ve oyuna girer girmez 3 görev yaptıktan sonra artık görevlerimize K9 köpeği ekleyebiliyoruz. Bunun gibi farklı yapılar var, bak güzel. Eğer arkadaşlarımızla beraber oynayabilirsek Zero Hour'ı çok daha yetenekli bir oyuna sahip oluyoruz. Bu ne demek? Örneğin biz duvarlara veya işte balkonlara kanca atarak tırmanabiliyoruz. Ama yanımızdaki yapay zeka bunlara çıkamıyor. Bölemiyoruz yapay zekayı ama dostlarımızı sen sağdan gir, sen soldan gir diye yönlendirebiliriz. Ve aynı zamanda oyuna girerken biz bütün haritaya hakim oluyoruz ve oradan taktiksel girişimler, sohbetler yapabiliriz. Yapay zekayla neyin sohbetini yapacaksın? Bunun gibi durumlar birazcık daha co-op tarafını daha cazip, daha eğlenceli sunuyor.
Ready or Not'tan kat kat daha karanlık hastane haritası var. Bayağı gore var. Bu psikopat haritalar dışında Ready or Not ve SWAT'a gayet benzer bir yapıda, benzer bir kalitede ilerlemekte. Ama bir haritanın, daha doğrusu böyle bir oyunun en önemli olayı nedir? Düşmanlar. Ready or Not'ta da aynı hissiyatı yakaladığım bir yapay zeka yapısı var bu oyunda da. İlk görevden son göreve kadar sayıları artmakta elbette ki de, ama yapay zekanın belli bir yaklaşımına alıştıktan sonra hepsi aynı zorlukta. Yani bir ofise operasyon yaptığınızda da aynı yetenekli yapay zekayla düşmanla karşılaşıyorsunuz veya bir konsolosluğa saldırıldığında ona operasyon yapınca gene aynı yapay zekayla karşılaşıyorsunuz. Bu aşağı yukarı Ready or Not'ta da öyleydi. Ready or Not'ta üstlerine işte ne bileyim zırhlar mıhlar takarak bunları biraz böyle bertaraf ediyorlardı. Ama bu konuda en iyi işi SWAT yapıyor. Şimdi tabii böyle biraz işte ilk günden beri düzeltmişler müzeltmişler diyorum ama hala çok ölümcüller. Dikkat etmezsek anında ölebiliyoruz. Özellikle bizim sesimizi duyarlarsa ve ışıklar yanıksa bir yere pusup direkt bizi mıhlayabiliyorlar. O konuda dikkat etmemiz gerekiyor. Bu tehlikeyi iyice azaltmak istiyorsak gece görüşü ekipmanı takmamız gerekiyor ve eve girer girmez veya operasyon yapacağımız yere girer girmez elektriğini kesmemiz gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman yapay zekanın görüş açısı bayağı düşüyor ve bu da bize bayağı bir avantaj sağlıyor. Diğer oyunlara baktığımızda bizlere sunulmayan bir özellik bu oyunda sunuluyor. Yapay zeka ile oynadığımız oyunlarda olur da bir hata yaptık, bir şekilde öldük. Direkt diğer operatörden devam etme hakkımız var. Yani yanımızdaki arkadaşımızın kontrolünü ele geçiriyoruz. Ve bu o ölürse diğerine, o ölürse diğerine şeklinde devam ediyor. Bu da bence bir devamlılık sunuyor oyuna. SWAT 4'te bu yoktu. Ready or Not'ta siz öldükten sonra yapay zeka devralıyor ve o kadar da iyi bence işler yapamıyor. Ama bu mantık çok güzel olmuş çünkü ilerleyebiliyorsunuz. Bu mantık bu arada yeni bir mantık değil. İlk Rainbow'larda bu vardı sevgili dostlar. Yaşımızı biraz belli edelim. Oyunumuz iki farklı zorluk seçeneği ve 3 farklı kamera açısıyla bizlerle buluşuyor. Zorluk kısmına gelecek olursak regular ve hardcore, yani normal ve zor diyebilirim. Ben hardcore tarafını denediğimde ilk çok dramatik bir düşman yapay zeka kabiliyeti beklemiştim ama maalesef göremedim. Tamam, ikonlar yok oluyor, can yardımlarınız yok oluyor, görselleriniz yok oluyor, bir sürü şeyden sizi maruz bırakıyor. Artık oyunu ezberlemişsiniz gibi sayıyor. Ama ne bileyim hani ismi hardcore ya, bana maalesef o kadar zorlayıcı gelmedi. Keşke daha zor olsaydı. Regular kısımda, yani normal zorlukta da herhangi bir problem yok. Ama sevgili dostlar, dediğim gibi ikisi de yapay zeka düşman yapısı olarak aynı hissettirdi. Ready or Not'ta zaman zaman kozmetik DLC'lerini görmekteyiz. Bu konuda bir sıkıntı yok. Ancak bu oyunda bir kozmetik store var. Yani bir store page var, bir dükkan var, bir shop var. Ve her oyunda her görevi yaptığımızda bize belli bir para veriyor. Ve bu paralarla çeşitli kamuflajlar, skinler, silah boyaları gibi gibi şeyler alabiliyoruz. Bunlar sadece görsel kısmında kalıyor. Bu güzel. Ancak tabii ki de DLC ile satılan skinler de var. Onları maalesef para verip almamız gerekiyor. Oyun içindeki parayla hiçbir şekilde alamıyoruz.
Ana silah menümüz var. Ana silah menümüzden benim anladığım kadarıyla oradan yapacağımız herhangi bir modifikasyon yanımızdaki dostlarımızın kullandığı silahlara denk gelirse onlar da bizim ayarladığımız gibi ayarlanıyor. Bence bu oyuna acil bir şekilde emir zincirinin detaylandırılması gerekiyor. Hem de ekibimizin özelleştirilmesinin gelmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bunlar çok önemli. Çünkü ekibimizi, yapay zeka ekibimizi hiçbir şekilde özelleştiremiyoruz. Gelelim biraz grafiklere. Günümüz indie oyunlarına göre kötü değil arkadaşlar. Ancak Ready or Not kadar başarılı mı? Değil. Bugünkü rakibi bayağı güçlü. Ancak dedim ya, 3 farklı kamera açısıyla oynayabiliyoruz. Ama bunları değiştirebilmemiz için ta oyunun en başına dönmemiz gerekiyor. Yani oyun içerisinde anlık kamera değişimine oyun izin vermiyor. Çok fazla oyun dedim değil mi? İlk kameramız FPS. Oyunun zaten orijinal ilk günden beri bizlere sunmuş olduğu görüş açısı. En kusursuz, en sorunsuz ve en kaliteli kamera açısı bu. Third person şekilde oynayabiliyoruz. Ama mesela hardcore gibi bölümlerde oynuyorsak hedef de göstermediği için böyle lazer falan takmamız gerekiyor. Maalesef onun dışında kullanım yapamıyoruz. Bununla da kalmıyor. TPS şeklinde, yani omuz kamerasında oynadığımız oyunları düşünün, aksiyon oyunlarını. Mesela sağ kliklediğimizde çoğunlukla direkt göze gelir ve silah görürüz ya. Bunu da yapmıyor. Onun için muhakkak bir lazer koymamız gerekiyor. Çünkü herhangi bir hedef de göstermiyor. Bu konuda birazcık bana zayıf geldi. Ama en beteri Bodycam. Biliyorsunuz Bodycam diye bir oyun var ve çok popüler oldu. Bunun görsel sanatı, daha doğrusu kurgusu da bayağı bir meşhur oldu. Hatta Ready or Not'a bunun modunu getirdiler. Zero Hour'da ayrı bir şekilde kendileri eklemişler bunu. Açısında bir problem varmış gibi. Daha gerçekçi olsun diye uğraştılar belki ama bazen siz silahı kaldırıp düşmanla karşı karşıyayken hiçbir şey görmüyorsunuz. Yeri falan gösteriyor. Ben çok sevmedim açıkçası. Gelelim seslere. Bakın bu oyunda sesler konusunda ikiye ayrıldım. Bir kısmına kesinlikle çok tutkuluyum. Çok sevdim. Diğer kısmı acil geliştirilmesi lazım. Enteresan şekilde ortam sesleri, düşman konuşmaları, ki düşman konuşmaları baya güzel. Aa işte polis duydum, işte bizi raidliyorlar gibi değil. Öyleler de var. Bir tanesi böyle benim doğumumdan ki yanımda olan ağacı aldı, böyle bütün akrabalarımı falan gezdirdi. Böyle değişik bir kurgu mantığı, sövme mantığı da var. O kapıdaki polisim ben işte bilmem ne bilmem ne diye sövenler de var. Örnek veriyorum, bizim veya düşmanımızın silahı susturucusuz ve ateş edildi. Mahallede oldu bu olay. Köpek avlamaları, komşu çığlıkları, bunlar da çok gerçekçi yapılmış. Bayağı iyi. Aynı zamanda içeriden gelen sesler de ayrıca güzel. Yani sadece düşmanlar değil, sivillerin bağırması. Mesela bir operasyon gerçekleştirdik. Abi içeride bebek ağlıyordu. Nasıl ağlıyor ama nasıl cayır cayır ağlıyor. Bunun gibi sesler bayağı başarılı. Adım sesleri bana biraz zayıf geldi ama en büyük eksik şu. Takım emirleri ve telsiz sesleri yok. Tamam, biz co-op oynarken veya PvP yaparken iki tip telsizi kullanabiliyoruz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama tek başınıza oynadığınız zaman karakteriniz sessiz. Siz emirlerinizi veriyorsunuz. Bilin bakalım ne oluyor?
Sadece onay geliyor. Anlaşıldı efendim. Sadece polis işte teslim olun diye bağırabiliyorsunuz. Onun dışında bir rapor sistemi de zaten yok. Ancak ekibinizden biri düşerse F'ye basıp rapor edebiliyorsunuz. O da oto rapor diye bir şey atıyor. Orada da herhangi bir ses yok. Peki sonuç olarak Ready or Not yerine tercih edilir mi? Bence tercih edilmez. Ama kesinlikle Ready or Not'ı bitirdikten sonra en doğru alternatiflerden bir tanesi. Ready or Not'ı bitirdik abi, buna şans verelim. Hatta arkadaşlarımızı da ikna edebilirsek çok daha eğlenceli olacak. Bir sonraki videoda Ready or Not'a alternatif arayışımızın son oyununa bakacağız. Kaçırmak istemezseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.